Arkadaşlar günaydın. Mavi Vatan'dan hepinize selamlar. Bugün tekne turuna çıkıyoruz. Kalamar antenli deneyeceğiz.
Vallahi yok. Ha burada ya.
Dur. Hoppa.
Sana sürprizim var.
<laughs>
Ankara'dan geldim.
Bak Adil abi orada Cio bir bahsettim mi?
Bak. Bak bak.
Ha?
Ankara'dan geldim.
Reis ne yapıyor ya?
Adam nerede?
Buran günaydın Buran.
Günaydın abi. Adam Cio ne alakası yok diyor adama.
Ne diyorlar anlamadım.
Cio.
He?
Günaydın Buran, merhaba.
Cio mu?
Cio diye takılıyor Nadir abi ona da.
Ha Cio.
Al mamun. Sende yoktur böyle mamun ha.
Yok 1 kilo diyordum. 1 kilo mu?
Bunları da.
8 paket mamun, 10 paket mamun 8 paket düşüyor.
Tamam tamam.
Yerleşiriz birazdan ya.
Tamam şunu koyalım.
Benim için önemli de sizin.
Reis sen ne yapıyorsun ya?
Sen daha içeri yaptın mı?
Hayır. Çok marangoz gelmeye.
Yüzünü indir bir yüzünü göreyim.
Soğuk ya.
İçeriği kilitle abi.
Ben de şey yap.
Yatmak yok bugün.
Yatmak mı? Bak bakalım aşağıda yatacak yer var mı? Hepsini toparladım.
Nadir abi mi düşünsün?
Ende nerede lan çöp kovası? Var çöp kovası var. Ufak. Çöp kovası.
Evet.
Evde.
Çöp kovasını al. Ufak çöp kovası.
Kuru bezin var mı şundan başka?
Var orada bir tane temiz havlu bırakmışlar. Annen dur getir.
Ne lazım ya?
Onu oraya bak bakalım.
Hey ya.
Ta oraya köşeye bak bakalım.
Kamışların ucunu
Buran toprağı mı ya? Sen nerelisin?
Buraya.
Denizlili.
Ben de Denizliyim. Neresi Denizli?
Ben Beyazlı.
Ha?
Gale, annem Galeli.
Galeli mi?
Ama şu an Beyazlıyız biz. Sök bakayım oradaki ipe.
Benim annem Çivril, babam Buldan.
Şey bu ya. Hanım köylü abi.
Akraba açıkçası.
Hanım köylü mü?
Hanım köylü.
Kim hanım köylü ya?
Ondan diyor.
Buran.
Diyor.
Ne onu çöz çöz.
Buran.
Pazar yerinde az gömerim sen.
Bunlar yiyecek kanka şöyle koyuver ya. Ayak altında durmaz.
Oğlum kokuyor lan bunlar.
Ya ahana dök Allah'ını seversen. Ya abi adam birbirini yiyecek tabii, ne yapacak, kokmayacak mı? Dök deniz onları.
Niye lan? Yenmez mi bu?
Of sen çıkar çıkar.
Tamam.
Bozulmuş ne geçiyor?
Bunu da mı dökeyim lan?
Dökenden ne ya Allah'ını seversen dünden bıraktırdılar.
Hüseyin abi ne yiyorsun ya?
Ekmek.
Kuru ekmek mi yiyorsun?
He.
Ekmek tasıydı ama sıcacık ya.
Nerede abi?
Ekmekler içeride.
Ha içeri mi koymuşsun?
Ağzını bağlamadan korumadım.
Veli alıversin ya. Versene.
Ekmek mi abi?
Alperen'e-
Azıcık veriver ya vallahi güzel kokuyor.
Vereyim ekmek mi?
Ekmek ver ya.
Ya abi.
Of.
Ha.
Hüseyin abi.
Abi sen de istersen şöyle.
Akşam bir levrek içine atmadım hemen ya.
Var bende.
Adamlar aç aç.
Onur.
Sağ ol baba, teşekkür ederim.
Ha.
Oo sıcakmış.
Çok sıcak abi ya. Baksana şuna.
Daha yeni çıkardılar, aldık.
Bırak lan.
Gel.
Hadi yeme sakız var abi ağzında.
Ya abi ya.
Al ya. Koyarım.
Buna da vereyim al kanki. Sıcak al.
Aşağıda orijinali var mı? Bravo
Ne bu?
Burhan.
mesela. Daha sıcağı var.
Burhan sende zeytin var diye biz getirmedik ama.
O zaten aşağıdan kopardı geldi bu.
Duruyor mu zeytinin?
Tamam kaptan, başka bir şey var mı?
Yok.
He? Ha, sen Miço musun? Tamam.
Nerede versene ne?
500 tane var değil mi?
Lan önüne bak lan sen.
Bak bir de. Gel de abi çıkabiliriz.
İğne ufak mı?
Yaptırırız ben gelen
Evet arkadaşlar lider bağlıyorlar.
Ben bana açacağım.
Baksana tek iğne bu ya.
Aynı bunun aynısı ya.
Aynı ya. Tekne bu.
Hayır abi.
Aynı bu tekneye bağlı.
Ama beğenirsen.
Bu bağlanmamış. Planı bozmuş. Var mı daha?
Sağ ol abi.
Ben tamam dedim, içekledim. Kimse...
Hadi sağlığınıza.
Hadi.
Av bereketli olsun.
Hoş geldiniz abi.
Av bereketli olsun.
Ses gelmiyor ama.
Abi.
Alperen abi var biraz.
<laughs> Ya yok sağ olasın. Daha verme. Eyvallah.
Yerde şimdi ben o yanına geçeyim abi.
Kalamak deneyiz abi.
Hayır hayır hayır.
Kalamak seviyoruz. Vay maşallah.
Asistlerini bağladık.
İğnenin olduğu taraf.
Neden?
Sen orada çok var.
Büyük kırmızı.
Lamba yakayım mı ya?
Yani iğnenin olmayan yerinden değil.
Vay vay. Güzel.
Şunu çıkaramadım.
Ne tuttu?
Antenli.
Antenli.
Ya Emre abiden. Benden ayrıldı, bugün olmayacak bugün.
Ben abim de yapıştırdı.
Yakın tersini.
Dur.
Kim? İskelen üstüne herkesten önce ayırdın geldin ya.
Efendim?
İskelen üstüne herkesten önce ayırdın geldin ya.
Karanlık geldi, böyle geldi mi?
Değil mi?
Işık gelmiyor, tabii gelmiyor.
Heh. Ama şey tutma.
Çok gördün mü?
Oo antenli.
Antenli.
Oha mı?
Gördün mü nasıl bastı?
Oha dedi. Seni ben şu takımı vereceğim. Onu çektikten sonra atmışlar. Bu kamışı kullansın.
Onur abi sende var mı şu takım?
Böyle var mı?
Hüseyin abi jiki şuraya koydum.
Şey, kova var mı buran ya? Nereye atıyoruz?
Oo abi. Dur şey Fatih abi verecek.
Var mı yanında makas?
Uçağım var ya.
Allah. <laughs> Sağ Fatih.
Oğlum solugan yapma.
Al.
Öyle biz tam tersini döndük ha. Hala da tersini döndük. Nitekim balık vuruyor.
İğnem bağlı.
Minkot olması lazım. Şu kayıtları yapmaları lazım.
Kadir abi bizim bunlar tutacak bir kotu var mılar acaba ya?
Var.
Allah Allah.
Tekne parası veriyor.
Bunlar tutacak. 1 milyon vereceğim ha. Ne la bu?
Abi sen 1 milyon istediğin tekne 1 milyon mu?
Yo, kaç para vereceğim haklarla beraber?
4 milyon diye.
Emre abinin market 500 lira. 400 lira sen kik mi alıyorsun ya? Yukarıdaki kiki vereyim sana buranın reisi. Kır diyor. Ya hakikaten bunlar neden böyle yapıyorlar ya?
Neler alın?
Şu üçlü tak.
Şey nerede? Makas nereye?
Abi nerede? Bilmem. Benim makas aldı lan.
Ha, tamam buradayım.
Al.
Tamam buradayım.
Oğlum. Oy. Bunlar kurşunlar nereden buluyorlar? Bir şeyler aldı ama. Ne oldu? Karagöz mü? Ne? Çok diye geliyor. Saldı mı? Ne oldu? Ha ben geç tamam. Şu, bunu bağladım tabii. Bak ikisi birden çekiyorlar.
Kim?
Ha. Seni bu çekiyor ama. Öteki anteni mi?
Ya kalabalık çok mu yok. İyi.
Ya ikisi anten çekiyor.
Yine prenses. Yok ya.
Onur abi kalabalık iyi değil mi?
Hüseyin abi ne geliyor?
Ben bakmadım çünkü.
İyi.
Hüseyin abi ne geliyor?
Ha tamam.
Ufak ya.
Ufak mı?
Onur abininki iyi biraz daha.
Güzel güzel.
Nerede o balık?
Geldi, o da geldi.
Oo, Onur abi o da güzelmiş ya. Maşallah.
Sardalya bu işi gösteriyor.
Sardalya değil mi? Ya.
Evet. Çupra gibi olmuş.
Önüme yol.
Bölümü unutmuş hakikaten.
Ne?
Maşallah. Oğlum sakın bırakma şurada. Bu ne lan? Oha.
Oo. Anteni mi? Antenli var.
Üf be!
Ha.
Ay maşallah.
Nasıl Alper bağladığımız takımlar?
Vallahi süpermiş ya Nadir'im. Çağlar Marin. <laughs>
Yapıyoruz bu işi.
Veli gördün mü canavarı?
Oğlum şey orada değil mi?
Dur ya balık aldım da bunu biliyorum.
Oo.
Olsun olsun yok.
Maşallah.
Bir tuhaf geliyordu zaten ya.
Şuradan şöyle yapıyoruz. Pişt.
Oğlum kepçe orada ya.
Bırak kepçeyi bulduk. Derman kurşun oldu ayaklarına bak.
Kepçeyi ne yapacaksınız ya?
Ulan sana şey yapar. Kasnağı düşürdü.
Hayır. Ya safnağını geçelim. Bu gidiyor bu gibi salak salak.
Maşallah.
Eyvallah.
Rast gelsin abi.
Sağ olasın Nadir'im.
Fatih.
Bak geliyor balık.
Hayır oğlum, benimkini çekiyor.
O tamam, balık
Hayır ya.
Hayır abi, yarı yolda çekti balık var.
var abi. Balık karıştırıyor ona.
Çupra mı o?
Çupra.
Çupra mı?
Ha.
Seninkisini de aldılar.
Kimde bu şimdi?
Hepsini de.
O yarı yolda aldığına göre sen de
Yok tasmayı Onur'a battı ya bam diye.
Fatih abi de alıyor.
Kimde bu şimdi? Dayı.
Nadir göster onu da.
Şunu alayım şuradan iğneyi çıkarayım abi.
Şuradan göstereyim mi? Vay maşallah.
Gel keseyim diyor. Gelsene makas alıp geldi.
Ne istiyorsun?
Ay maşallah Hüseyin abi, evet.
Al.
sargoz mu bu?
Bakayım. Sargos.
Sargoza benziyor.
Sargos.
He, sargos.
Sargos.
Bakayım be.
Veli'nin balığı. Veli Sargos Hüseyin abi yakaladı.
Abi yine.
Yalnız buranın merası güzelmiş biliyor musun? Her çeşit balık var. Çupra.
Bir de diyorlar meraya götürmüyor bizi diyor.
Mercan. Yok yok, buran güzelmiş burası. Antenli çupra, sargoz, ısparoz.
Her şey var değil mi?
Her şey var.
Bak. Olaya bak.
Allah belanı vermesin. Bak bak. Ben bunu taktıydım en son. Sardalya. Şey nerede? Çimçim.
1, 2. Bilmiyorum işte abi.
Onur abi çıkarsana be.
Dur abi.
Şunu ne yapacağız?
Çıkart abi Onur abi. Çıkarsana bir.
Sen çıkar abi orayı.
Ay maşallah. Ha, keneye bak üzerindeki. <laughs> Kenesi de devasa nasıl diyeyim ya. Nasıl bir keneymiş lan? Daha da keneye bak.
Aha.
Ciddi dolaşmış mı?
Evet.
Teşekkür ederim.
Balım alabilir miyim Onur abi?
<laughs> Ulan bak, bir insanın bu kadar nasipli mi olur ya?
Dur şimdi. İşte şimdi şeye bakacağım, çıkacak ortaya.
Ha?
Hüseyin abi ne diyorsun buna?
O enteresan abi, güzel balık.
Onur abi dedi ama ben
Evet. Çağlar Marın Akbik nadir şovu yaptı arkadaşlar. Maşallah. Sardalya değil mi Nadir?
Yok, jikle aldık abi bunu.
Jikli mi aldınız? Maşallah.
Bayağı arkadaydı o.
Ah.
Ben siz yapıyorum, ben tutamadım.
Ha.
Evet arkadaşlar, Çağlar Marin sponsorluğunda Akbük avımızı gerçekleştirdik. 2 saat süren bir avda. Burak Kaptan sağ olsun. Burak. <laughs> Şöyle göstereyim.
Abi herkesi bir grubumuz var Burhan Kaptan diye.
Öyle mi? Facebook'ta mı?
Aynen Facebook'tan aynen. Gece antenli lüfer avları. Gündüz çupra mer avları yine.
Kalamar da var.
Kalamar da var. Kalamar özel, daha özel o da.
Öyle mi? Şöyle 2 saatlik bir avda. Şöyle.